Vallahi. Ben bu kadar delirsem açıkçası şey yapardım yani. Ya ben tedavi mi olsam diye düşünürdüm. Dur izleyeceğim. Şuraya bir bakalım. Mural made by the Theos Game Community. Şey, aa dur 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 dur, nerede bizimki? Bir dakika. Anıtkabirimiz nerede? Ay tüylerim diken diken oldu. Atamla ilgili nedense tüylerimin diken diken olmasına hiç dayanamıyorum. Yani Anıtkabir'i anlatmışlar aslında ama. <clears throat> Ne? Made by Porchay modeled after real life. Vallahi çok güzel ya. Ay dur Barış Manço'ya bakalım. Mesela bu atlastan bir sürü insan şeyi görecek değil mi? Buna tıklayacak ve bilecek yani dünyanın bir sürü yerinden. Dünyanın bir sürü yerinden buna bakacaklar. Ay ya müthiş bir şey söyleyeyim mi size? Ben mesela buna kendi yayın hayatımda denk geldiğim için kendimi aşırı şanslı hissediyorum ya. Gerçekten kendimi aşırı şanslı hissediyorum. Muhteşem bir 4 gündü. Mesela kimisi şey falan dedi işte hani millet de ne abarttı falan da. Ya arkadaşlar 5 yılda bir yapılan bir etkinlik ve gerçekten düşündüğünde internet için unutulmaz bir an ya. Gerçekten unutulmaz bir an yani internet için. <clears throat> Evet, lemon. Ay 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 ay. Mustafa Kemal Atatürk, founder of Turkey. Canım benim. Aa! <laughs> Bunları peki bu atlası kim oluşturdu acaba ya? Kim oluşturdu ki? Kullanıcılar toplanarak oluşturdular. Çok çok kaliteli iş ha bu arada. Genshin Impact. İnci küpeli kız. Aa bayrağımıza bakalım.
Son hali böyle mi kalmış ya? Hmm. Aşuk evet biliyorum. Aşuk'la Maşuk %100 Conflict izleyicileri yaptı bu arada. GameSpy logo. <laughs> Aa dur bakayım, Fatih Sultan Mehmet ne oldu? Hocam yani. <laughs> Gerçekten. Ya her görüşüme yemin ediyorum. <laughs> Ya Allah'ım ya, bu adamcağız böyle kaldı. Ay vallahi yani. Gerçi koskoca Paris'te niye adamcağız diyorsam benden iyi yaşamış. <clears throat> Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Azerbaycan. Şey var mı merak ettiğiniz, şuna mutlaka bakalım dediğiniz? Where people posting memes and funded by Porçay. Bu arada Porçay'ın, dediğim gibi Porçay Reddit'te çok kuvvetli bir isim yani, yanlış bilmiyorsam eğer. Kıbrıs'a baktı. Aa, Fil Necati'ye bakalım. Nerede Fil Necati? Etme. Ay en son gitti. Elephant Necati ya. Baba. <laughs> Baba bak Reddit'lerde adın. Canım babam benim. Baba biz yaptık bunu. Sırf senin adını bilsinler diye canım babam. <clears throat> Tabii. Ne zadesi ya. <laughs> Zade'yi yazmamışlar mı? E nerede? Keşke hangi community'nin yazdığını, yaptığını da yazsalarmış bak aslında. <clears throat> Atlas'a bakıyoruz şu anda. Allah aşkına bu neymiş ha? O sunun yaratıcısının pikseliymiş. Aa doğru, siz bana söylemiştiniz zaten. Bak BBL'inkini de yazmışlar. <laughs> En son penis mi yazmışlar buna?
Wow! Bu Piksel Savaşı'nda İspanyollar çok ağlıyor diye Fransızlar tarafından yapılmış. Okey. <laughs> Mertlerinki nerede ki acaba? Aa. Hocam Can Sungur değil mi bu? Hayır, bu Can Sungur. Abi? Can abi? Hadi hadi ya, bırak. Ya bırak ya, yapmışsınız Can Sungur'u. Saçma sapan konuşuyorsunuz. Abim benim. <laughs> Burası bayağı uzun. Biliyoruz. LOL. Fransa bayrağı. Aa, şu çok iyi. Allah'ım muhteşem ya. Abla siz küs değil miyiz? Okey ya, küsüz ya. Girdik birbirimize, hiç sormayın yani. Tabii o bana tükürük atınca ama en son ben mecburen onu dövmek zorunda kaldım. Bir anda aramızdaki her şey bitti. Çok tepkiliyim. Kendisine çok tepkiliyim. O kadar küçük küçük detaylar var ki zaten. Lan Fransız'a bak, zaten buraya çökmüşsünüz, aşağıda kocaman çöktünüz, size inanamıyorum ya. Marianne. Ne kadar tepki? Çok tepkili arkadaşlar. Çok tepkiliyim. Dur şu Zadelerin yaptığı şeyde bakalım ha. <laughs> Çok güzel be. Çok güzel etkin. Vallahi bak bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten ben böyle şey gibi hissettim yani, internet tarihinin çok önemli bir olayına hep birlikte tanıklık ettik gibi hissettim yani. Biterken de aynı şeyi hissettim mesela. Duygulandım yani. İnsan duygulanır mı? Duygulandım ya. Loki neredeydi? Loki de vardı. Dur Loki'yi de bulacağım. Bekleyin. <clears throat> Loki burada bir yerdeydi. Bize yakındı ya. Loki'ninki. Anıtkabir'e çok yakın değil miydi Loki? <clears throat> R slash place bitince bir boşalmıştım. <laughs> Heh, Loki burada. Yeah. <laughs> Cat of the popular Turkish TV streamer video. <laughs> Allah'ım ya. <laughs> 5 sene sonra arkadaşlar ben yayınları bırakmış olsam bile eğer ki r place gelirse 5 yıl sonra buraya otururum. Replace'te Gofret'i, Mia'yı, Minerva'yı da yapalım. <laughs> Hazla Kuan'ınki nerede? Onlarınki ne tarafta? Başka neler yaptık ya? Başka bir şey yapmadık. Biz daha bir sürü bir şeyler yaptık. Ha dur, çay. Çayım. Ha, çay. Turkish tea. Ha. Ha. Ona göre yani. Ona göre de. Ona göre. Kaplumbağa terbiyecisi. Habere bakacağım birazdan. Şeye bakacaktım ya. Ha, ya sen kimsin? Allah aşkına. Me and Lupi. Ha, bir oyunun karakteriymiş ikisi. Ben diyorum köpek bana o kadar tanıdık geliyor ki çünkü. Limon aşağıda baktık baktık. Her yıl tekrardan tekrarlanabilirmiş. Aslında bence bunu özel yapan şey bu arada her yıl tekrarlanmaması ha. Özel ve güzel yapan şey ne olduğunu düşünüyorum. Bu bir de şu olaya da vesile oldu bu arada. Mesela 5 sene önceki bu kadar konuşuldu mu bilmiyorum ama arkadaşlar yani bu seneki her yerde konuşuldu. Her yerde ya. Ulan. En son her yer bembeyaz oldu ya. Millet şey yazmış. İşte Kanada bu sefer kazandı çünkü Kanada'daki kardan yağıyor. <laughs> Ay hiç etik değil ya. Hiç etik değil. <clears throat> Ay bizim Reddit'imiz var. Var bizim Reddit'imiz. Dur bakayım. Hala daha duruyor mu ki orası? Bekleyin. R slash pqueen. Ya Perinyonların ve Gobi tekmeklerin kraliçesi. Hele hele. Aa mesela bak bir gün önce biri paylaşmış. Ne bu? YouTube efendim, gidip oradan her bir şeyleri.
<laughs> Bak tahmin ettim. <laughs> Allah seni kahretmesin. Kop.
Ünlem YouTube efendim, gidip oradan her bir şeyleri.
Dedim ne acaba bize? Among Us. <laughs> Muhteşem. Aa, çok iyi çizim. E duruyormuş bizimki. E duruyor işte. Ya hocam bak bir şey demek istiyorum. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Dün zaten Twitter'dan çok sevgili biricik bir takipçim zaten durumu açıklamış. Arkadaşlar bakın ben küçültme ameliyatım olmasaydım eğer, biliyorsunuz yürüyemiyordum yani bir dönem Allah çarpsın yürütmüyordu bile. O zaman gördünüz siz. Bir de dünden beri sürekli olarak yok Pelin abi, yok Pelin abi, yok bilmem ne. Yok böyle bir şey ya. Ben ilk gördüm bu arada, öldüm gülmekten. Gerçekten gülmekten öldüm. Bu benim gerçek kasla, bu benim normal halim zaten bu arada. Benim fizik yapısının birebir aynısı yani bu. Birebir aynısı. Saygılar ve eyvallah Klopost'um. Çok sağ ol canım benim. Çok sağ ol, çok teşekkürler. <laughs> E siz bayağı burada takılıyorsunuz ya. <clears throat> Allah'ım. <laughs> Ay. Benim burada bok yiyin demem gerekiyordu bu arada ya. Gerçekten benim burada bok yiyin falan demem gerekiyordu. <clears throat>
Bu bir savaş ilanıdır.
Zalim ey. Replace'tekiler de bayağı iyiydi. <clears throat> Diğeri Conflix bu arada. Diğer Conflix değil mi ya?